Minecraft oynuyoruz.
He.
Slime. Daha demin madendeydik. Slime ses çıktı. Bu ne lan dedim. Çıktım yukarı. Ondan sonra savaştım onunla. Tabii ki de tek yiyorlar da bir şey yaramayacak.
Ateş şeyinden yarayacak. Onunla ateş yapabilirim.
Siz oyundan çıkar mısınız? Oyundan çıkın, ben yatacağım. Gündüz olsun. Mertebe sen de çık.
Sen yatak yaptın mı?
Öpeceğim dur.
Evet.
Öptüm.
Hadi bay. Hadi çık.
Hadi. Hadi.
Ben bu arada skinini değiştireyim mi?
Ya. Yani değiştirme. Sikim bir şey mi yarayacak?
Sen de aynı skin var asker mi?
Hayır söyleme. Al bu.
Aa evet.
Biliyorum.
Benim bunun adını bilmiyorsun ki. Aynen.
Demir kapıyı koydum.
Baltam yok diye bununla kırdım. Açtım.
Gündüz oldu mu?
Geliyorum kapıya.
Lan bak nereye koydum Mertefe.
Bakayım.
Bak.
Kapıyı açın. Woohoo.
Mertefe bak tabletime.
Ben de elimde gözüküyor.
Ben koydum. Evet benden gözüküyor.
Kırdım. Koyulmuyor. Koy.
Kitap alalım.
Allah. Ha.
Sen de koydun.
Kaya. Bir yokmuş, bir varmış.
Ana dışarıda zombi, köylü zombi dövüyor.
Ama
O zırha bak. Lan kapıyı aç.
bilmiyorum. Ben de geliyorum.
Oha şuna bak.
Ne?
Lan.
Köyleri koruyorum.
Lan lan. Ah.
Evet, buraya suya gel.
Son kalbim. Yarım kalbim kaldı.
Eve kaç.
Aa! Aa!
Of of be.
Zırla. Zırla. Dur ben onu yeneyim. Emir zırhları bana ver.
Öldüm.
Ben bir şey.
Öldüm.
Yanımda.
Birileri öldürdün.
Canım Allah seviyorsan. Allah seviyorsan.
Abi eşyalarımı neden aldın? Neden eşyamı almışsın abi? Altın ayakkabı buldum. Ama ödülleri bana verebilir misin?
Hayır.
Benim parlak
Hayır. Emir bana zırh vermeyeceğim. Kız. Pantolon verelim.
Ama bak benim sadece ayakkabılarım var.
Benim hiçbir şeyim yok.
En güçlüsü demir. Demir. Demir de.
Benim hiçbir şeyim yok.
Demir. Demir. Sana ne sorsa? Kasket al.
Dur sana al.
Al. Al. Al. Al.
Ama zamanla ama az zamanla.
Al.
Abi neden aldın ya? Buradan atıyordum bu ayakkabıyı.
Al. Benim iki tane şeyim yok.
Altınlarımı neden vermiyor?
Al. Al dur, atamadım. Bu altınlar bende kalabilir mi? Sonra golden apple yaparız.
Evet.
Çok güçlüydü değil mi?
Ben saman toplayacağım
Evet.
Aa bak öpüşüyorlar.
biraz.
Allah, vurdum yanlışlıkla, çocuk doğuruyorlardı.
Ay yanlışlıkla ben de vurdum. Bak.
Evleniyoruz.
Bak nasıl.
Evlenmeyeceksiniz, duydun mu beni? Tamam. Çifte basarak anlatıyorum. Çünkü bunu iyice duymuyor.
Evlenmeyeceksiniz. Evlenmeyeceksiniz.
Abi öldürme.
Evlenmeyeceksiniz. Evlenmeyeceksiniz.
Bak bakalım nasıl geçiyoruz artık buraya.
Nasıl? Şöyle baton koysaydım.
Aa yağmur yağıyor.
Ama ya. Öyle korkmayacağım.
Yani gelin size sürprizimi göstereyim.
Madem değil mi?
Tabii ki beni yakalayabilirsiniz. Şaka şaka. Yakalamanıza gerek yok.
Aa!
Ana burada yokmuş.
Sürprizini burada. Hatırlamıyor musun sürprizin nerede olduğunu?
Bir tane madenin içindeydi. Emir suya düştü. <laughs>
Çıkamıyorum bile. Öküz. <laughs>
Bak bak. Bak taktiğime bak. Bir tane.
Evet. Ben inek öldürüyorum.
Şimdi çıkamıyorum abi.
Çıkamıyorum.
Bir tane
Tavuk.
Şimdi çıkamadım mı? Bakın. Bakın.
Aa!
Gördüğünüz gibi.
Ben suya düştüm.
Neden bana şöyle yapıyor?
Neredesin? Biliyorum nerede olduğunu. Nerede? Hani madende olduğunu.
Ya, o büyük madende değil.
Siz kayboldunuz köyden.
Yo.
Hayır, biz görüyor. Neredesin?
Ah buldum.
Çok güzel bir şey. Aa, burası mı ki?
Ben buldum madeni.
O değil.
<laughs> Bilerek düştü. Peki.
Bak.
Burası mıydı ki?
Fırın ve çalışma masası vardı.
Tamam.
Neden tuzak için şunları yapmıyor?
Oh. Mert Efe yanıma gel.
Neredesin?
Aşağıdayım. Bak.
Emir nerede, sen neredesin?
Emir başka madende. Köylü. Köylünün suratını gördüm. Köylü madenin içine girmiş.
Demirler her zaman öndedir.
Hadi gel. Az kaldı.
Demir arıyorum.
Hadi gel, az kaldı Mert Efe.
Geleceğim dur.
Bak.
Buldum madeni. Madeni buldum.
Demirleri kazıyorum. Emir gelme.
Ben geldim.
Ben de buradayım.
Yarasa.
Bana bir yemek gerek.
Nerede senin şey?
Sürprizim bilmiyorum. Galiba buradaydı. Burada da.
Emir nasıl atlayacağım?
O.
Emir, özür dilerim dedim, o kadar olduğunu bilmiyordum.
Aa!
Bilmiyorum gerçekten.
Of ya.
Bilmiyorum.
Şimdi sizi bulamayacağım.
Yok.
Bileceksin. Bak.
Bulacaksın.
Burası.
Evet.
Değil. Beni oraya düşürmek için illa yapıyor.
Evet. <laughs> Emin yemeğin var, yer misin? Allah yokmuş. Ya son eşyalarını alma, götürme. Git git. Pis ya pis. Eşyaların kayboldu.
Sizi bulacağım mı?
Eşyalarını alsana.
Ne?
Abi derim ki eşyalar.
Buradayız. Burada değilmiş. Ay buradayız. Evet. Nasıl kaldeye geçeceksin? Of bölüm. Aferin. Parkurcu odaya.
Ben parkurcuyum.
Evet. Senin o kadar olduğunu bilmiyorum. Tombala git.
Bir tane eşyamı vereceksin.
Allah.
Demirden çekiç.
Aa, demir kılıcın.
Demir kılıcımı aldım ben.
Bak yarası uyuyor. Videoya çekiyorum şu an. Bak, aa, uyandırdın. Ters dönüktü.
Evet ben biliyorum.
Çok güzel değil mi? Çok güzel oluyor.
Benim baltam var. Anne Emir. Bak attım.
Ha, balta.
Bak. Anne bak benim yanıma da. Balta.
Vacaksın Foxy.
Benim taşım da vardı.
What a box say. For the work say.
Hayır, vacaksın Foxy.
What is the work say?
Biz nerede?
Ali çancık.
O değil.
Ali çancık. Onu söylemek istedim. Na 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 na.
Ha.
Bütün diğerlere. Zengin olma artık hadi. Hadi bir tane daha bulursan. Bir tane daha bulursan. Bir tane daha bulursan.
Vurma.
Aa, yukarıdan geliyorum.
Herkesi vurma Mertefe ya.
Yukarıdan geliyorum.
Tamam tamam tamam.
Vurunca ne kazanıyor?
O demir. Demirler.
Ben sizi bulamıyorum. O demir. Demir. Demir buldum.
Demir kaynıyor.
Abi,
Burası demir kaynıyor.
neden biz şey yapmadık? Şey koymadık?
Aha, sürprizimi buldum az.
Allah sizi hocam beni koru. Ne? Oradaki eşyaları ben alacağım. Lütfen bağlayayım.
Aa.
Emir lütfen. Benim hiçbir eşyam yok. Lütfen. Lütfen oradaki bana eşyaları alayım. Lütfen. Lütfen Allah'ını seviyorsunuz. Lütfen.
Ya alt tarafı bunlar var.
Bakayım.
3 demir veriyor. Bir de bunları veriyor.
3 demir. Ben 3 demir, 3 demir istiyordum.
Bak. 3 demir bir şeyine mi yarayacak?
Evet geliyor. Eşyalarım var.
Aa, tuzak yapmamış için ip buldum.
Ha, ip mi?
Evet.
Ben
Lütfen eşyalarımı verin, bir de demirleri verin.
Mertefe.
Lütfen.
Bu spawnlar hep burada dursun. Çünkü bunu kırarsak şey yapamayız.
Ne?
Adı nedir? Level bulamayız. Bu burada kalsın, kırmayın, tamam mı? Neredesin?
Veriyorum.
Dur ben seni al. Senin eşyalarını alıyorum çünkü kaybolmasın diye, anladın mı?
Tamam.
Oo.
Bana demir var.
Demirlerini koyuyorum. Hatta daha fazlasını bile koydum.
yardıma dedim.
Allah! Unuttum ya, yanlışlıkla kırdım. Neyse. Creative'de koyarım yine, tamam.
Ne?
Tamam mı?
Hocam.
Ne? Ah.
Ben sizi bulamıyorum.
Vurma.
Madem kalsın da.
Kazma.
Ne?
Kazma. Burak ay şey gelsen bence ben senin eşyalarını alayım mı?
Ben hatıra olarak şeyleri alıyorum. Aa, almayayım. Almasam mı? Ya da almayayım.
Geldim.
Eşyaların chest'te.
Of ya ben bulamıyorum sizi. Yazınızı görüyorum mu görüyorum bulamıyorum.
Çünkü bunlar benim eşyalarım değil mi Mert Efe?
Hem çekicim bile var benim.
Al Emir, Mert Efe.
Taştan çekicim bile var.
Mert Efe al.
Benim taştan çekicim bile var.
Ben de aa evet, saçtan çekicini buldum. Al.
Siz neredesiniz?
Al.
Öbürkü şey U A A A.
Chest'ten çıkanları veriyorum.
Başka ne var sende?
Bende eğer var bir de.
Ne?
Eğer.
Yer mi? Yer ne demek?
Domuzun üstüne binebilirim ya da at çıkınca atın üstüne binerim.
At çıkıyor mu?
At bu oyunda yok. 0.14'te çıkacak.
Dur bir dakika çıkmam gerek, bir dakika dur.
Yabancılarda hep çıkıyor.
Çıkmam gerek, hemen geleceğim.
Hep yabancılarda ilk önce çıkıyor. At yok, tavşan var.
Şeyleri inceleyeceğim. Neler dermemiş? Onlara bak.
Dur ben de inceleyeceğim.
Demir kapı.
Game of yapacağım.
Ben 9. level'ım.
Ben tavşanlı üsküp bile var.
Fuck you. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Oh!